Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle yeni üyemizi tanıştıralım. Evimizin yeni haylazı Ponçik. Ponçik. Merhaba. Arkadaşlar Ponçik biraz hırçın, ısırıyor diye bir arkadaşımız bize verdi eğitelim diye. Arkadaşlar size birkaç tüyo vermek istiyorum. Evimize yeni bir üye geldi. Huyunu suyunu bilmiyoruz. Bir rahatsızlığı var mı yok mu bilmiyoruz arkadaşlar. Bunun için kuşumuzun ilk önce kafesini bir güzel temizliyoruz. Ve zeminine beyaz bir A4 kağıdı koyuyoruz arkadaşlar ki kuşumuz ishal mi ya da dışkısında herhangi bir sıkıntı var mı, herhangi bir hastalığı var mı, bunları görebilmek için. Arkadaşlar bir de ben yemlikleri içeri asmayı tercih ediyorum. Kuş yemlerin yerlerini öğrenmesi için. Suluğumuz burada. Gagataşımız karşıda. İlk önceliğimiz içeride süs vesaire bir şey varsa ben ilk gelen kuşları bu şekilde söküyorum ki kuş bizimle ilgilensin. Kuşumuz hemen hemen ergenlik dönemine girmeye başladı arkadaşlar. Yani 8 aylık falan civarında bir kuş. Gel bakalım Ponçik. Gel bakalım. Gel. Hayır gel. Tamam gel. Şöyle. Bakın arkadaşlar biraz hırçınlığımız var. Isırıyoruz. Bunu da zamanla eğiterekten çözeceğiz bunu da. Arkadaşlar bu kuşların belirli bir aydan sonra ısırma olayı ya bizlerin kuşları kızdıraraktan meydana gelmesi, yani bizim onları kızdırmamız, ısırmasını hani güzel bir şeymiş gibi böyle teşvik etmemizden kaynaklı olan bir durum. Yahut da kuşların kızışmasından kaynaklı bir durum arkadaşlar. Bunu da bakalım kuşumuza biraz eğitim vererekten aşacağız. Ya da şöyle de bir durum olabilir. Bak şimdi geliyor aklıma. Kafesini kıskanıyor da olabilir arkadaşlar. Bakın kafesin üzerinde elimi götürdüğüm zaman beni ısırdı. Ama şu anda beni ısırmıyor. Gel bakalım. Aman tanrım. Aman tanrım. <laughs> Ponçik. Ne oldu? Gel bakalım be. Gel bakalım. Bin bakalım be. Oo, güzel ısırıyorsun. Arkadaşlar yorulmadan ısırıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Arkadaşlar şu anda muhtemelen ya beni elime bir dişi kuş gibi böyle hayal edip saldırıyor. Oo, oo. Hayır, hayır. Şşt, tut, tut, tut. Atla bakayım buraya. Atla buraya. Arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz biraz hırçınız. Hayır. Şşt. Hayır. Ponçik. Arkadaşlar bu kuşun ben bir evini kıskandığı, iki de eş istediği için bu kadar hırçın olduğunu düşünüyorum. Ve şu anda tüy döneminde atlatmaya çalışıyor. Her şey üst üste geldi. Bir de yeri değişti, evi değişti. Onun stresi var üzerinde. İlerleyen günlerde göreceğiz bakalım Ponçik nasıl olacak? Nasıl bize alışacak mı? Arkadaşlar yeni aldığımız kuşumuza yerini sabitlemeliyiz. Kafesi sabit bir yerde durması gerekmekte. Ki yerini görsün, öğrensin. Bizim kuşumuz yetişkin olduğu için biz rahat rahat kafesine dolaştırabiliyoruz. Çünkü evin içerisinde gezmesini, yani o duvarlara çarpmaması gerektiğini biliyor. Ama sizler yeni yavru bir muhabbet kuşu aldığınızda bir hafta kadar, 10 gün kadar arkadaşlar kuşunuzu kafesten çıkarmıyorsunuz. Yine kafesin zeminde beyaz bir kağıt oluyor. Ve arkadaşlar zemine yem koymayı unutmayın arkadaşlar. Bazı üretici, hani şöyle söyleyeyim, üreticilerin geneli zemine büyük kaplara koyar yemleri ve kuşlar zeminden yem yemeyi bilirler. Nedir? Yukarılardaki mama kaplarında da yem kabuğu görmeye başladığınız zaman arkadaşlar zemindeki yemleri kaldırabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, beni beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.